Merhaba arkadaşlar, Oto Kaşif kanalımıza hoş geldiniz. Bugün yeni bir içerikte karşınızdayız. Bugün araca geçmeden önce kanalımıza abone olmayı, videoları beğenmeyi unutmayın. Şöyle aracımıza bakalım. Opel Meriva. Evet arkadaşlar, bugün 2004 model Opel Meriva 1.6 Cosmo ile beraberiz. Bu araçta 1.6 atmosferik benzinli bir motor bulunuyor. 100 beygir güç ve 150 Nm'de tork üretebiliyor bu motor. Araçta Easytronic 5 ileri bir şanzıman, otomatik şanzıman bulunuyor. Yaklaşık 1300 kilogram civarında da bir ağırlığımız var. 350 litrede bir bagaj hacmi sunabiliyor. Bu motor ağırlık ve şanzıman verileriyle beraber aracımız 0'dan 100'e 14.3 saniyede çıkabiliyor. Son hızımız ise fabrika verilerine göre 176 km/saat. Şehir içerisinde 9.8, şehir dışında 5.7, ortalamada ise 7.2 litrelik bir yakıt sarfiyatımız bulunurken 53 litrelik de bir yakıt deposu bulunuyor. Evet arkadaşlar, Meriva'yı şöyle incelemeye başlayalım. Şu şekilde uzunlamasına yerleştirilen far grubu görünüyor. Aşağıda kısa farlarımız, yukarıda parklarımız falan böyle güzel görünüyor. Uzun kısa aşağıda, sadece yukarıda parkları konumlandırmışlar. Köşelerde sinyal lambaları. İçerisi tamamen krom. Herhangi bir xenon veya mercek unsuru yok. Karartmada bulunmuyor. Ortaya doğru geldiğimizde Vectra C'lerde karşılaştığımız panjura benzeyen, onun biraz daha iri şeklinde almış bir panjur yapısı burada bizi karşılıyor. Ortada bir tane Opel logosu, etrafında ise çizgi şeklinde kromu var. Aşağı doğru geldiğimde ise yine bu araçta da hafif de olsa şöyle gemi burnu gibi uç kısmı yine sivriltilmiş bu aracın burun kısmında, kafa kısmında. Köşelerde şöyle sis farlarını görüyoruz. Böyle onlar da uzunlamasına yerleşmiş. Aşağıda bir ızgaramız var. Tamponun altında da şöyle siyah bir tane ekimiz bulunuyor. Motor kaputu kısa şu şekilde. Zaten araca şöyle baktığımızda MPV segmenti türevi bir araç olduğu belli oluyor. Motor kaputu kısa, şöyle sileceklerimiz sağa sola şeklinde çalışıyor. Fiskeler yine kaputun altına gizlenmiş. Yan tasarıma doğru geldiğimizde ise şöyle görüldüğü üzere A sütununda kocaman bir kelebek camımız var. Bu camlar bu büyük büyük yerleştirilmiş, kocaman kocaman aracın içerisinde ferah hissetmenizi sağlıyor. Tavan yüksekliği de gayet yüksek şöyle yandan baktığımızda. Sinyallerimiz çamur üzerine alınmış, aynalarımız ve kapı kolları gövde renginde. Aşağıda marşpiyerlere baktığımızda önde ayrı, arkada birleşik bir marşpiyerimiz var. Kapıların üzerinde de gövde renginde yine kapı bantları bulunuyor, koruma bantları bulunuyor. Çamurluklarda ise şöyle şişkinlikler var. Şöyle güzel jantlarımız görünüyor. Fabrikasyon bunlar. Aşağı doğru, daha doğrusu arkaya doğru geldiğimizde ise Stoplar C sütununa yerleştirilmiş, yukarıya yerleştirilmiş, uzunlamasına güzel görünüyor. Şöyle aşağılarda, şurada köşelerdekiler sis farları ve reflektörler arkadaşlar. Sonradan takılma bir görüldüğü üzere park sensörü ve geri görüş kamerasını görüyoruz. Bu araçlarda standartta yoktu. Ortada bir Opel logosu var. Sol tarafta Meriva yazısı bulunuyor. Şuradan bagajı açabiliyoruz. Plaka ise tampon üzerine alınmış. Şöyle küçük bir egzoz, kibar egzoz ucumuz bulunuyor. Arka camda şöyle görüldüğü üzere kocaman. Şöyle bagajımızı şuradan açalım. Düz bir yapıya sahip bir bagaj burada bizi karşıladı. Şöyle bir panzotumuz bulunuyor. Bu yapı olarak gayet güzel. Şöyle sağa sol düz görüldüğü üzere ama sağında solunda şöyle girintiler, çıkıntılar, böyle fileler falan bagajı kullanışlı hale getirmiş. Şöyle bir büyük eşyada sabitleyebileceğiniz demir kancalar da böyle metal kancalar da bulunuyor. Şurada bir 12 volt çıkışımız var. Plastik kancalardan göremedim maalesef. Şöyle de şöyle göstereyim size. Şurada şöyle bir ünite var arkadaşlar. Bu da ön taraftaki şeyin kolçanın ünitesi olsa gerek. Şöyle devam edelim. Şu şekilde tüfeklik diye geçen söylediğimiz bizim bir alan bulunuyor ama bu uzun şöylemesine, yani iki parçalı bir bagaj, onu belirteyim. Onu kapattığınızda da şöyle dümdüz bir giriş ağzı bulunuyor. Stopların tasarımı, bagajın tasarımından kaynaklı giriş ağzı bayağı geniş, böyle şey gibi, nasıl anlatabilirim, daha çok ticari araçlar gibi geniş bir bagaj ağzı sunabiliyor. Buralarda üst taraflarda açık renkte bir döşememiz var. Şu üst tarafta ise siyah bir kaplama bulunuyor. Şurada bir tane tutamağımız var. Buradan tutup bagajı kapatabiliyoruz. Ağır bir bagaj, onu söyleyebilirim. Şimdi geniş açıdayız inşallah. Evet. Kapılardan devam edelim. Kapıların hissiyatı çok tok diyemem. Yani biraz zayıf hissettiriyor. Buralarda kullanılan malzeme arkadaşlar, yumuşak malzemeler var burada. Şurada güzel bir desenimiz var. Gri güzel yerleştirilmiş buraya. Kolumu koyduğum yerlerde bu önceden büyük bir ihtimalle yumuşakmış ama sonradan erimiş süngerimsi yapı. Kumaş malzeme kaplı. Şurada bir tane cam otomatiğimiz var. Şurada kromda iç açma kolumuz bulunuyor. Arka ceplerde şu şekilde koltukları da göstereyim. Devam edelim. Ön kapı biraz daha ağır ve daha güzel hissettiriyor. Onu söyleyelim. Şu lülük yapılar benim hoşuma gitmiyor. Burada yine yumuşak malzeme kullanılmış. Şuradaki çizginin arkadakiyle aynı. Kolumu koyduğum yerlerde yine kumaş malzemeler var. Dediğim gibi bunların daha önceden sünger olabilir. Bunlar erimiş zamanla. Dört cam otomobilin tuşları buraya yerleştirilmiş. Şöyle bir tutamamız bulunuyor. Sağlam görünüyor. Gıcırtı yapmıyor. Cebimiz şu şekilde arkadaşlar. Yeterli seviyede değil ama biraz ince. Yan aynaların ayarlarını buradan yapabiliriz otomatik olarak. İç açma kolumuzda yine krom. Şöyle koltuğun yapısı da şu şekilde. Köşelerde de şöyle bir şeyler koyabileceğiniz alanlara yer vermiş. Buraya mesela şemsiye falan güzel koyulabilir. Güzel düşünülmüş. İç tasarımı ise bu şekilde.
Evet arkadaşlar, şu anda Meriva'nın ön koltuğuna yerleştim. Hemen sol taraftan standart olarak başlamadan önce şöyle bakalım. Buralarda sert malzemeler kullanılmış. Şu kısımlarda bakalım. Evet, sert malzemeler kullanılmış. Sol taraftan standart anlatıyorum. Şurada benim yan camların buğusunu açmak için bir hava menfezi var. Şurada benim için olan bir hava menfezini görüyoruz. Burada ön ses, arka ses tuşumuz ve far kumandamız buraya alınmış. Göstergelerin şiddetini buradan açabilip kapatabiliyoruz. Şöyle açıp kapatabiliyoruz. Şurada da yine far yükseklik ayarını yapabildiğimiz tuşa yer verilmiş. Şu aşağıda herhangi bir cep gözümüz bulunmuyor. Şöyle hatta şeyde bakalım, direksiyonumuza bakalım ayar olayı var mı diye. Şöyle bakalım. Yükseklik ayarımız var ama derinlik ayarı maalesef bulunmuyor bu direksiyonda. Ayrıca koltuğumuzda da yine şoför kısmı da dahil yükseklik derinlik ayarı bulunmuyor. Göstergelere bakalım. Sol tarafta küçükçe yerleştirilmiş bir hararet göstergesi var. Onun yanında büyükçe böyle ikiz gibi duran böyle sekizimsi bir yapıya sahip. Sol tarafta devir saati, onun içerisinde de hız kadranı bulunuyor. Sağ tarafta ise yakıt göstergemiz var. Şöyle bilgi ekranlarını, ışıkları vesaire şöyle görüldüğü üzere köşelere yarım ay şeklinde ayarlamışlar. Değişik duruyor, güzel duruyor. Bunu da kapatalım. Anahtarımıza bakalım. Şu şekilde bir anahtarımız var arkadaşlar. Sustalı bir yapıya sahip değil. Standart Opel anahtarı, o zamandan aç kapa sadece fonksiyonu bulunan bir anahtar yapısı burada bizi karşıladı. Direksiyonumuza bakalım. Direksiyonumuz yine o zaman dönemden Opel'de kullanılan sıkça gördüğümüz direksiyonlara benziyor. Bunlar böyle büyükçe yapıda, biraz daha şu kısmı davul gibi biraz yüksek, böyle çıkıntılı, şişkin duran bir direksiyon. Şuralarda köşelerde görüldüğü üzere kornamız bulunuyor. Şurada ise multimedyanın vesaire ayarlarını yapabildiğimiz tuş kombinasyonları şu direksiyonun alt kısmına yerleştirilmiş. Sonradan bir deri direksiyon yapılmış bu araca. Şöyle bakalım. Far sensörümüz zaten yok. Yağmur sensörümüz de yok. Otomatik kararan dikiz aynası ama bu araçta şöyle göstereyim var arkadaşlar. Otomatik kararıyor. Ortaya geldiğimde şurada bir tane bilgi ekranımız var. Onu da şöyle göstereyim hatta. Açtığım zaman arabanın kontağını. Şöyle bir bilgi ekranımız var. Sesini kapatsana. Mut yapalım şöyle. Şurada bir tane süsümüz var, ondan kurtulayım. Şöyle görüldüğü üzere şurada küçük bir bilgi ekranımız var. Onlar da turuncu turuncu yanıyor. Şu aşağı doğru geldiğimde orada saati görüyoruz. Sonra üzerindeki tuşlardan saat ayarlarını yapabiliyoruz. Şurada iki tane hava menfezi var. Onun ortasında şurada bir dörtlü flaşör tuşuna yer verilmiş. Şurada herhangi bir fonksiyonu olmayan kapak bulunuyor. Tuş gibi görünüyor ama herhangi bir fonksiyonu yok. Şöyle baktığımızda aslında şuradaki yapı benim o Astra H'lara benzettiğim bir yapıya benziyor. Böyle aşağı doğru uzaması falan. Biraz daha öne doğru gidiyor. Böyle sürücüye doğru bakmıyor da gökyüzüne doğru bakmıyor, tavana doğru bakmıyor. Biraz daha içeri doğru gidiyor. Düz bir yapıya sahip. O yüzden bana biraz Astra H'ın içine anımsattı bir tık. Onu söyleyebilirim. Kapılarda gördüğümüz gri desenler burada var ve sağ tarafa doğru şöyle uzanıyor. Sağ tarafta yanlış hatırlamıyorsam şurada bardaklığımız var mıydı? Bunlar da yoktu maalesef.
Sonra takılma bir ünitemiz var burada. Ondan bunu es geçiyorum. Şurada bir tane otomatik çalışan klimamız bulunuyor. Şurada bir küllüğümüz var. Aç kapa şeklinde, içerisinde de bir tane çakmaklığımız bulunuyor. Şurada bir cebimiz var. Hatta o cep şöyle göstereyim size. Bayağı şöyle ilerlere kadar gidebiliyor. Şöyle görüldüğü üzere buraya telefon vesaire bir şeyler koyulabilir. Şu bardaklıkları sevmiyorum. Vitesin önüne yerleştirilen bardaklıklar kullanışlı gelmiyor bana. Özellikle uzun yolda araç kullanırken çok mantıklı gelmiyor. Otomatik araçlarda her neyse tam bir şeydi ama mesela 5 ileri bir şanzımanlı bir araçla ilerlerken oradaki bardaklığı kullanamıyorsun. O yüzden beğenmiyorum. Etrafında kıskacımız yok. Çok yüksek de değil. Derinliği fazla da değil. O yüzden koyacağınız bardak buralarda viraj esnasında dökülme ihtimali var mı? Var. Şöyle göstereyim. Robotize bir şanzıman, Easy Tuning diye geçen robotize bir şanzıman var bu araçta. Bunda ne modları var? Bunda görüldüğü üzere P modu yok. Sadece N aracı çalıştırırken ve stop ederken buraya alıyoruz. R var, gerimiz var. Manuel olarak kullanabildiğimiz artı eksi fonksiyonumuz bulunuyor ve otomatik ve manuel olarak kullanabildiğimiz de şu şekilde tuşlar şanzıman haritasında görünüyor. Şurada bir tane kar modumuz bulunuyor. Şuraya geldiğimde ise şurada herhangi bir hani şey yok ama el freni indiğimde de şöyle göstereyim size. Hafiften altında boşluk kalıyor. Bir şeyler koyulabilir. Körüklü bir yapıya sahip bu el freni. Şöyle üzerinde krom falan güzel görünüyor. Şu arka tarafta göstereyim. Şurada kulaklık giriş koymuşlar ama hani bunun fonksiyonu ben tam bilmiyorum. Tam da hakim olduğum bir araç değil, onu da söyleyebilirim. Buradakiler ne işe yarıyor? Burada kulaklık takıyoruz yoksa AUX girişi mi? Onu söylerseniz çok güzel olur. Sanki sağ sol kulaklık gibi ayırmışlar orayı. Eğlence sistemi gibi değişik duruyor yani. Aracın içerisinde ayrıca kulaklık kullanabilmeniz için oluşturulmuş gibi görünüyor. Şu şekilde bir kolçağımız var arkadaşlar. Bu kolçak şöyle yükseklik ayarı var. İleri geri gitmiyor. Zaten standart kolumuzu koyduğumuzda rahat hissettirebileceğimiz yastık tarzında olanlardan bu. Koltuklarımızın yapısı şu şekilde. Yanal destekleri çok fazla geniş değil, fazla değil. Şöyle ama minder uzunluğu yeterli gibi görünüyor. Onu söyleyebilirim. Şöyle küçük başlığımız bulunuyor. Şuradan bakalım. Şöyle bir torpidomuz var. Bu pat diye açılan cinslerden. Göstermedim pardon ya, nereye bakıyorum. Pat diye açılan cinslerden, içerisinde herhangi bir kaplaması vesaire maalesef yok. İçerisinde bir tane soğutma fonksiyonu bulunan, aydınlatması bulunan bir torpido gözü var. İçeride küçük bir tane ruhsatlı vesaire koyabileceğiniz, kitapçıkları falan koyabileceğiniz bir çekmece şey tarzı, raf tarzı bir şeyle yapılmış. Yukarıya geldim. Şöyle bir güneşliğimiz var. Herhangi bir aydınlatması yok ama kapağı bulunuyor. Bu güneşliğin ayna kısmında. Burada yine bir güneşlik ve aydınlatması olmayan sürgülü kapaklı bir tane güneşlik bu. Şurada bir tane güneş gözlüğü kabımız bulunuyor. Şöyle yukarıya baktığımızda da ışık netlemiyor tabii. Şöyle yanıp sönebilen, ayrıca tavan harita lambası olarak da kullanabileceğiniz şekilde, sonradan bunlar led yapılmış ama onu söyleyeyim. Tavan lambası burada bizi karşıladı. Ön taraftaki detaylar bu şekilde. Şimdi arka tarafa bakalım. Ondan sonra da sürüşe geçelim.
Evet, şu anda Meriva'nın arka koltuğuna yerleştim. Şöyle görüldüğünüzde benim gözümden baktığımızda hatta şöyle bir görüntü var. Yani arka koltuklar baya baya yüksekte. Arka yolculuklarımız baya yüksekte seyrediyoruz. Onu belirteyim. Ondan sonra şöyle araca devam edelim. Şöyle görüldüğü üzere koltuğun arkasında sehpalarımız var. Şu şekilde açılan sehpalarımız bulunuyor. Aynı şekilde burada da var arkadaşlar o sehpadan. Şöyle kullanışlı bir alan, onu söyleyebilirim. Şöyle kapatmamız gerekiyor ama evet, kapattık. Altta yine bir filemiz bulunuyor. Sağ tarafta da aynı şekilde o fileden var. Şurada görüldüğü üzere buradan kontrol edebileceğimiz, önde göstermiştim ya, o girişlerin sanki kontrolünü de buradan yapabiliyoruz. Sanki burası arkada çocukların eğlence paketi gibi düşünülmüş bir sisteme benziyor. Daha iyi bilen varsa yorumlar kısmından bizi aydınlatırsa sevinirim. Aşağıda bir tane çakmaklık çıkışımız, 12 volt çıkışımız bulunuyor arkadaşlar. Şaft tünelimiz yok denecek kadar az. Yani şöyle göstereyim. Yani bir ayakkabı boyu kadar fazla, böyle 3 parmak 4 parmaklık bir çıkıntı var sadece. Şurada şöyle görüldüğü üzere 1, 2 ve 3 tane tutamağımız bulunuyor. Bu tutamakların içerisinde kancalarımız var. Şöyle şurada kapaklar var. Şöyle görüldüğü üzere buralara neler takılıyor onları söylersiniz. Diz mesafesine bakalım. Şu şekilde diz mesafesine ben önde rahat otururken hatta koltuğumu bir tık daha ileri alabilirim. Bir iki parmaklık bir boşluk kalıyor. Rahatım şu konuda, şu pozisyonda aracın içerisinde. Baş mesafemiz ise yaklaşık 5 parmak kadar da baş mesafesi bu araç bize sunabiliyor. Şöyle koltuklara bakalım. Koltuğun minder kısmı gösterebilir miyim? Şöyle doğrusu. Minder kısımları hareket edebiliyor. Koltuklarımız hareketli şekilde tasarlanmış. Hatta bakıyorum koltuklar ileri geri gidebiliyor mu diye de onu göremedim. Şöyle göstereyim size. Şu koltuk mesela bir tık daha yattı. Dışarıdan gösterirsem daha güzel olacak gibi. Hemen çıkalım. Kameram yamuldu. Şu şekilde göstereyim. Şuradaki ayar kısmından şu koltuğun sırt kısmını yatırabiliyorsunuz. Biraz daha dik konuma da getirebiliyorsunuz. Evet, şu koltukları bu şekilde göstersem daha güzel olacak galiba. Şöyle sırt kısmını şuradaki buton yardımıyla değiştirebiliyoruz. Şöyle yatırabiliyoruz veya dikleştirebiliyoruz. Ve koltuğun arkasında şöyle bir mandalımız var. Bunda da şöyle koltuğu konumunu değiştirebiliyoruz. İleri geri gelebiliyoruz. İki koltuk içinde bunlar geçerli. Şöyle göstereyim. Şurada bir tane mandalımız var. Şu mandalı asılıp şöyle orta tarafı tamamen aşağı indirdiğimizde de bir tane kolçak geliyor. Arka bagajda göstermiştim. Bunun böyle açılma fonksiyonları falan var ama biraz mandalları zor açılıyor. Şöyle göstereyim. İçerisinde büyük bir saklama alanı var. Burada da güzel düşünülmüş detaylardan bir tanesi. Şurası da açılıyor diye hatırlıyorum ama bu araçta açamadım. Bu araç özel bir şey olur. Şurada küçük bir ruhsatlık gibi kısımda bulunuyor normal şartlarda. Ve dediğim gibi şu koltuk indiğinde Şu orta kısım, şurayı gösterebiliyor musun abi? Şöyle aşağıya iniyor. Yani değişik bir tasarım var arka koltuklarda. MPV tasarımına vurgu yapan değişik bir tasarım var burada. Sağ koltuğumuzda yine aynı şekilde ileri geri hareketli. Sırtlık kısmında hem öne yatabiliyor hem de geriye doğru yatabiliyor. Bunları anlatmıştım. Tutamakları anlattım. Emniyet kemerlerimizde yukarı aşağı ayarlarımız var. Ve airbag olarak da ben 8 tane airbag saydım arabada. Yani 2, 4, 6, 8 tane hatta C sunlarına dahil airbagleri gördüm. Güvenlik konusunda güzel düşünülmüş. Tavan yapısında dediğim gibi yani 5 parmak neredeyse 5 parmaktan daha fazla bir baş mesafesi var. Araç MPV segmentinde olduğu için. Şimdi kameramızı bağlayalım, sürüşe geçelim.
Evet, selamünaleyküm arkadaşlar. Allah'ın selamı, rahmeti, bereketi üzerinize olsun. Kanalımızda çok videolarla sizleri boğmuyoruz ama güzel böyle enteresan araçları sizlere tanıştırmak istiyoruz. Meriva'nın da zannediyorsam Türkiye'de çok fazla kısa, ha ben müzik çok fazla da videosu yok.
Müziği biraz kısabiliriz abi.
Bir tane bulduk. Hem de en dolu paketi bu Cosmo 2004 model. Benzinli LPG'li bir modeli sizlerle beraber inşallah inceleyeceğiz. Onlar arkadaşımız arabayı biraz anlattı. Ben de sizlere nacizane sürüş tarafından neler hissediyorum onları aktaracağım. Tabii bu araba kendi sınıf segmentine göre değerlendirmek lazım. Ben ilk başta şunu söyleyeyim. İçerisi sürücü tarafında, özellikle kabinin ön tarafında son derece rahat. Hani ben derseniz ki böyle bir şey bekliyor muydum? Hayır. Araba gerçekten dışarıdan baktığınız zaman çok böyle ufak tefek bir otomobilmiş gibi duruyor. Ancak içeriye bindiğiniz andan itibaren o MPV segmentinin böyle ayak seslerini bir anlamda işitiyorsunuz burada. Neden öyle? Şundan, tabii benim boyum 1.68, her zaman bütün otomobillerle tavanla ilişkim iyidir ama bu arabayla gerçekten bir hayli fazla bir mesafe var tavanla aramda. O çok güzel. Ön camın verildiği o dik açı, büyükçe hazırlanan kelebek camlar ön tarafta. Ön taraftaki trafik unsurlarının görüşle alakalı ciddi bir size görüşle alakalı konfor sunuyor. Bu güzel bir şey. Kapı aynalarımız arkadaşlar büyüklükleri itibariyle bu aynı arabanın kendisini yansıtır nitelikte bir büyüklükleri var. Onlar da arka taraftaki trafiği göstermek bakımından sorunsuz olduklarını söyleyelim. Efendim arabamız arkadaşlar Sarı sitede satılık ilanları arasında var. Oradan bakıp bu arabayı almak isteyenlerin gözünden de hani gelemeyenler için bir manada fahri eksperliğini de yapıyoruz. Burayı dikkatli izleyin bizim için. Bu önemli.
Şimdi koltukların arkadaşlar yanal destekleri çok fazla olmamakla beraber yeterli mi derseniz evet. Baldır desteği tarafında da araba güzel otomobillerden bir tanesidir derim ben. Yüksekliği de ayarlanabiliyor bu manuel olarak bu koltuğun. Bir takım ayarları var. Onu ifade edelim. Direksiyonumuz burada bana en ilginç gelen şey o. Hidrolik elektrik destekli bir direksiyon bu direksiyon ama biraz sert. Şehir içi kullanımlar için pek o konuda size iyi şeyler sunar mı tartışılır cinstendir arkadaşlar ama görüntüsü dönem Opel direksiyonlarındandır. Bir problem yok. Araçta arıza lambamız yanıyor şundan. Bu Alman otomobillerin hemen hemen çoğunda var bu. LPG kiti olan araçlarda bu arıza lambası maalesef bu Almanlarda yanıyor. Yine bu direksiyon arkadaşlar burada son derece okunaklı olan gösterge panelini asla perdelemiyor. Onları adeta yine diyoruz bir çerçeve halinde almış nitelikte. O da güzel olan özelliklerinden bir tanesi. Hemen şu karşıda bir çok okunaklı olmayan, tabii belki yaşından itibaren öyledir ama şeyleri, pikseller henüz tamamen gitmemiş ama çok okunaklı olmayan bir hücre bilgi ekranımız var. Orada saatler başka bir şey çalışıyorum orada.
Derece
Sıcaklık derecesi var başka bir şey. Sonradan takılma bir tane ünitemiz var bu arabada. Bir de arabada dijital klima da var. Bunların kumandalarına erişim arkadaşlar son derece iyi. Orada da bir problem yok. Kolçağımız tabii eskimiş, bunun süngeri gitmiş ama bulunduğu yer itibariyle uzun süreli yolculuklarda kolunu dinlendirmek bakımından yapması gereken görevleri layıkıyla yerine getiriyor. Onda da bir problem yok. Yine aynamız bu otomatik kararan dikiz aynası. Arkadaşlar arkadaki camdan yine görmeniz gereken bütün trafik unsurlarını size göstermek bakımından da son derece iyi işler çıkartıyor. Onu da ifade edelim. Arabanın içerisi arkadaşlar genel olarak çok ferah. İçerideki kullanılan plastik malzemelerin rengi çok genel itibariyle siyah ama yine bu ferahlığı biraz sağlamak maksadıyla içeride oluşturmuş olan gri renkli şeylerde, eklentilerde çok da güzel duruyor bu araçta. Onu söyleyelim. Arka taraf Onur iyi mi?
Ama arka taraf rahat. Camlar çok çok büyük yani o yüzden çok hissettiriyor. Bir de bunlarda şey opsiyonu da var. Çift sunroof opsiyonları da vardı.
Bu sonraki modellerde mi geliyor o?
Onlar da biraz daha ferah. Onların bir üst paketlerinde falan şeylerinde olabilir, modellerinde olabilir. Ama opsiyon olarak da bunlarda. Ama dediğim gibi şey çift sunroof yani. Ön tarafta açılıyor, arka tarafta açılıyor.
Yakıt tüketimini hiç ölçtünüz mü?
Yakıt tüketimini ortalama TL bazında 2 lira civarında.
2 lira civarında.
Bu LPG'de.
O da kabul edilebilir verilerdir. Bunlar gayet normal. Şimdi konforla alakalı şunu söyleyeceğim. Bir tek şu sonradan takılan telefon tutucunun böyle bir trim sesi geliyor. Onun dışında arabada çok fazla trim sesi açıkçası ben duymuyorum. 20 yaşında değil mi? Araba 20 yaşında. Bunlar hani duyulsa dahi normaldir diye söylenir ama bu araçta henüz öyle sesler de yok. Yol tutuşla alakalı şunu söyleyeyim. Bu aslında biraz da konfor odaklı hazırlanmış olan çok sert olmayan amortisör yapısı Sizlere konforlu bir yolculuk sunmanızı sağlıyor. Bu da güzel. Bir de onlara şunu söyleyeyim. Sessiz de çalışıyorlar arkadaşlar. Biliniz yani o tarafta bir problem yok. Arabanın ön takımında da arka tarafında da bir problem yok. Şimdi biraz da arabanın tabii performansıyla alakalı bir takım laflar edeceğimiz alana doğru gidiyoruz. Şunu söyleyelim. Araba bir yıldır sizde, hiç bakıma götürdünüz mü?
Tabii 10.000 bakımını gördük.
10.000 bakımı gördü. Ne kadar harcadınız?
Evet. 2500 lira civarında para harcadık.
4 filtre bakımı diye mi? Yani 4'ü de
Filtre ve yağ değişimi sağlandı. Şanzıman yağının kontrolü yapıldı. Bu bakımda bu 2500 lira civarında bir masraf edildi. Sonrasında arka balatalar değişti. Ona da bir 6000 civarı bir masraf ettik.
Bunlar şey. Şimdi arabamızla ilgili arkadaşlar boya değişen tarafını biz arka sağ kapıda ince bir boya var. Bir de çamurluk üstünde işlemli bir alan var ama çok önemli şeyler değil onlar. Onun dışında arabanın herhangi bir yerinde biz kendimiz makinamızla da baktık. Boya unsuruna rastlamadık. O anlamda da araba 4800 lira zaten bir tramer, ufak bir trameri var. Onun dışında da bir şey yok ki bu yaşta bir otomobilde bunlar son derece makul kabul edilen şeylerdir. Şimdi Bolu'yu Düzce'ye bağlayan D100 karayoluna 14 burada mevki üzerinden çıkıyorum arkadaşlar. Bakalım performansla alakalı bu araba bize neler vaat ediyor ve sunuyor. Evet, dip gazdayım. Pek tabii çok hızlanma konusunda nazlı bir yapısı olduğunu ifade edeyim arabanın. Ama tabii bu tarz bu segmentteki arabalardan da çok fazla bunları beklemiyoruz. Ama devir yükseldikçe, hız arttıkça hızlanma konusundaki eğilimini de sürdürüyor. Şunu söyleyeyim, 90 kilometreden itibaren ön tarafta ben kapılardan rüzgar sesini almaya başladım. Bu da hem sınıfın hem de bu yaştaki bir otomobilin size mecburen ilettiği sesler arasında sayılır. O yüzden problem yok. O anlamda da güzel. Otomobil asfalt şartlarında son derece güzel ilerliyor. Ancak şunu söyleyeyim bu yalıtımla ilgili, motorun sesini çok da olmasa içeri alıyorum. En az aldığım şey nedir? Lastik sesini çok fazla içeri almıyorum. Arka tarafta nasıl geliyor bilmiyorum olur ama çok fazla bir şey. Freni söyleyeyim. Frenin arkadaşlar dozlaması son derece güzel. Beklenir şekilde. Hani bastığınız zaman hemen öne bir yığılma gibi bir şey size yaşatmıyor asla. Bastığınız kadar tutuyor. O yüzden güncel fren pedallardan bir tanesi olduğunu söyleyelim, geçelim. Evet, şöyle dip gazla bir kalkış yapıyorum arkadaşlar. 5000 devir dolaylarında vites değişiyor.
Evet, öyle değişirken. Evet, şimdi şöyle söyleyeyim. Arabayı 100 kilometreye getireceğim. Ondan sonra biraz hür bırakacağım onu. Evet arkadaşlar, araba 100 kilometre sabit hızla giderken yaklaşık 2600-2700 devir civarında çeviriyor. Bu da artık siz buradan yakıt ekonomisiyle alakalı neler olur kendiniz bir çıkarımda bulunursunuz derim. Evet arkadaşlar, sisli bir gün. Türkiye'de çok incelemesi olmayan, bizim kanalımızda olmayan bir otomobili birlikte bugün müşahede ettik inşallah. Size Meriva'dan anlatacaklarımız bunlar. Videoyu kapatmadan arabanın sarı sitede satılık ilanları arasında, Bolu'daki satılık ilanları arasında olduğunu bilin. 2004 model 195 binde orijinal kilometredeki 4800 TL'lik bir trameri olan, sadece iki parçada boyası bulunan bir Meriva'dan bahsediyoruz burada. Bu aracı beğenen, almak isteyen, böyle bir araca binmek isteyenler için önemli seçeneklerden bir tanesi Bolu'dadır diye söylerim ben. Evet, kanalımıza abone olmayı, videolarımızı beğenmeyi, arkadaşlarınızla çeşitli gruplarda paylaşmayı ve dolayısıyla kanalımızın daha büyümesi yolundaki desteklerinizi beklediğimizi tekrar buradan ifade ediyoruz. Gün söylemeyeceğiz değil mi Onur? Hangi <laughs> o günde değiliz diyorlar. Evet, inşallah güzel bir mevsimde yine daha iyi içeriklerle, daha güzel içeriklerle, daha zengin, bol içeriklerle birlikte olabilmek dileğiyle. Benim anlatacaklarım bunlar. Sevgiyle kalın, Oto Kaşif'le kalın arkadaşlar.